Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet versin inşallah hanımlar. Ee, şöyle star e, ören bayanın altın ilmekle şu şekilde iplerimi göstereyim. İkisinin birleşimiyle kapşonlu yelek yapacağız. Ee, ayrı bir iple bunu e, çok detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum inşallah. Yeni öğrenenler için de bir faydası olsun diye. Öncelikle kapşon öreceğiz. Sonra e, bu omuzdan başlayarak e, yeleğimizin devamını yapacağız. Şimdi e, şöyle doksan seksen ilmek attım. on ilmeği de beraber atacağız. Şöyle ipimizi ikiye bölüp şişimize takıp şöyle bakın arka baş parmağımla ipimizi şu şekilde yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Baş parmağımızdan geçirerek birinci ilmeği attık. İkinci, üçüncü, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok fazla büyük bir yelek yapmayacağım. doksan ilmek yeterlidir benim için. Şimdi üç buçuk numara şişimle ve dört numara şişimle bir sıra bir şöyle düz yönden düz örüyorum. Bir sıra. Bu ipimizi sonra e, lastik kısmından öncelikle bir sıra ördükten sonra e, lastik kısmını ördüğümüzde bu ipimizi buradan kaldıracağız. Onun için ikinci ip olarak devam edeceğiz. Çok güzel bir kapşon olacak. Herkesin yapabileceği bir kapşon. Allah nasip ederse. Bir sıra hemen sıra başına kadar geleceğim. Sıra başında göstereceğim. Aşama aşama hepsinin videosunu günlük olarak kısa kısa çekip atacağım hanımlar. Sizin de bilginiz olsun. Oradan bakıp devam edersiniz. İsterseniz yelek yapabilirsiniz, isterseniz hırka yapabilirsiniz. Kapşonlu bebekler için kolay, basit, herkesin yapabileceği bir modelde katacağım. Kolay model. Sıra başına kadar geliyorum. Bir sıra ördükten sonra biraz daha şöyle videomu şey yapayım. İpimi koparttım. Buradan kestim. Şu asıl yapacağımız ipimizi bir sıra ördükten sonra Şöyle kenar ilmeğimi de örerek bir örerek alıyorum burayı. Şöyle ters ters başlıyorum bu tarafta. Ters yüzünden ters olarak örüyorum. Öbür asıl öreceğim ipimle sonra bu ipimizi buradan sökeceğiz birleştirme yaparak. Şimdi sıra başına kadar doksan ilmeğimizi saydım. doksan ilmek hanımlar. Ters örüyorum. Yumuşacık e, her çocuklarımızın giyebileceği bir yelek veya hırka olacak. Eğer yelek isterseniz yelek olarak anlatacağım. Hırka isterseniz hırka olarak anlatacağım. Yorumlar kısmında belirtin. Anlatırım. Şimdi bu, bu şekilde sıra başına kadar hepsini ters örüyorum. Sıra başına kadar geliyorum. Şimdi ön yüzüne geldim. Düz öreceğim. Düz bir şekilde. Ya da şuraya şöyle haroşa yapalım hanımlar. Buraya bir, böyle iki tane haroşa olarak yapalım burayı. Şöyle alayım ipimi bu tarafa. Buralardan sonra ilmek alacağız. Bir tane daha haroşa, bir tane daha haroşa. Üç tanesini haroşa yapıyorum burada. Diğerlerini düz. Sıra başına kadar geliyorum. Sıra başını tekrar göstereceğim. Toplamda bunu on on iki sıra öreceğim. Onun, burası alnına gelen yer olacak. Lastik yeri olacak. Ee, buna bağcık ip takabilirsiniz. Pomponlu ip de kullanabilirsiniz. Sıra başına kadar geliyorum. Sonda üç tane ters yapıyorum haroşa yapmak için. bir, iki, bir tane daha ilmeğim var. En sonunda aldım. Onu da ters yapıyorum. Bakın burası en son, bu ipi keseceğiz zaten. Birleştirme yaparken alnımızın alnına gelen yeri. Şuradan alıyorum. Bunu da tekrar ters yapıyorum. iki, üç. Tamamı ters.
Sıra başına kadar geliyorum. Son bir kez daha göstereceğim başlama ve bitiş yerlerini. Ee, ondan sonra on, on iki sıra ördükten sonra birleştirmeyi göstereceğim. Modeli katıp kapşonumuzun boyu şey geniş kısmını, kısmını ayarlayıp bir dahaki videoda anlatacağım. Burada da hepsi tamamı ters. Gördüğünüz gibi ters. Burada ipimi bu tarafa alarak bu şekilde alıyorum. İlmeğimi örmeden aldım. Ve bir, iki ilmeğimi ters yapıyorum ve ters olarak devam ediyorum. Buraları hep aynı olacak. Kenar kısımları. Şimdi ben boyutunu örüp geliyorum. Birleştirmeyi sonra yapalım. Nasıl model koyacağız onu da ayarlayalım. İki ipin birleşimi akıllı ip olarak şu şekilde devam edeceğiz. İsterseniz kız çocuklarına, isterseniz oğlan çocuklarına yapabilirsiniz. Her ikisine de yapabilirsiniz. Şimdi hanımlar şöyle bakın, ben birleştirip geldim. Son şeyini de size göstereceğim. Biraz da büyük olacak gibi hırkamız. Şimdi bu ikinci renk, yani şu ilk renkte başladığım yerden bakın bu şekilde şu ilk ilmekten başlıyorum. Şöyle tığımı alıyorum, şişimi alıyorum. İpim bu tarafta ters yönden bakın. Şöyle ikisi de düz yöne geliyor. Şöyle ters yönden ilmeklerimizi, çünkü ters yönden görünüyor, iç yüzünden görünmüyor. Bakın bu şekilde görünüyordu ama buradan ters yönden daha rahat. Bakın gördüğünüz gibi şu pembe olanları, yani kazamda ilk ikinci renkten ördüğüm ilmeklerimi alıp ters örüyorum. Bakın şu pembenin görünüyordur inşallah. Pembenin olan ilk ilmeklerimi şişime alıp ikisini bir kapatıyorum. Tekrar bakın şuradaki şişimdeki ilk ilmekleri alıyorum, şişime takıyorum. İkisini bir ipin bu tarafta ters örüyorum. Yani kapatma işlemi yapıyoruz. Bakın bu şekilde yaptığım gibi. İp çok rahatlıkla çıkıyor hanımlar alt kısımdan. Şu koyu pembe olanı çıkartacağız. O ipimizi. Burada e, sadece ilmeklerimizi birleştirme işlemi yapacağımız için bu şekilde ilk önceki ipimizle bir başlama tekniği yaptık.
Şimdi tekrar şişimi alıyorum. Aldım ve kapatıyorum. Tekrar şişimi alıyorum. Aldım ve kapatıyorum. İkisini bir. İlk sıradaki, bakın bu ipim bu şekilde kalıyor burada. En son sökmesini yapacağız. Nasıl yapacağım göstereceğim şimdi. Sıra başına kadar bu şekilde bütün ilmeklerimi bir tane ilmek kaçırmadan bütün ilmeklerimi alıyorum. Karşılıklı. Hepsi karşılıklı hanımlar, ilmekler. Şu, bu ilmeğin karşısı burası. İlk sıradan başladığımız için kapattım. Tekrar bu şekilde kapatıyorum. Şimdi sıra başına kadar hepsini bu şekilde kapatacağım. Bakın burada pembe, koyu pembe gelmesin. Ona dikkat edin. Sökerken sorun olmasın. Aldım ve ters olarak örüyorum. Buraya dikkatli bir şekilde yaparsanız hiçbir şey olmaz ve güzel bir teknik olur. Bizim için kapşonun kıvrım yeri, alnına gelen yeri. Buraya ip takacağız. Hırkamız veya yeleğimiz bittiğinde ip takma işlemi yapacağız en son. Bu şekilde tamamını artık bitiriyorum. Sıra başına kadar geldim. Bir tane atlıyorum bak gördüğünüz gibi. Atlamadan onu da aldım. Şimdi kesmeden artık sıra başına kadar geleyim. Onu da görün. Bakın burada üç tane ve burada da üç tane ilmeğimiz var. Aldım. Şurada bir tane var. En sonunda bir tane var. Şurada bakın. Şu en sonundaki ilmeğimden alıyorum. Şurada. Bunu şişime takıp ters olarak kapatıyorum. Kapattım. Şimdi e, öbür ipimizi çıkartma tekniği yapacağız. Nasıl yapacağız onu? Hemen çok kolay anlar. O kadar kolay ki. Hemen buradan bu ipinizi kestiğinizde şuradan alt kısımdan bakın. Alt kısımdan çek çeki veriyoruz. O sonra birleştiği için sökülme işlemi olmuyor hanımlar. Bu taraftan sökülme işlemi olacak mı deneyeyim.
Hemen şu ipimi şuradan kesiyorum. Şu koyu pembeyi. Bir de buradan deneyelim. Bakın şu şekilde. Olmaz çünkü burası üst sıra, evet. Burası üst, üst sıra olduğu için olmaz. Buradan tamamını artık bu şekilde söküyorum. Gördüğünüz gibi tamamı çok kolay bir şekilde sökülüyor. Hemen ben bunu bu şekilde sıra başına kadar hepsini söküyorum. Bakın buradan da kesiyorum bunu. Elime daha fazla bir kalabalık olmasın diye. En alt sıradan bunu söküyorum. Sıra başına kadar geliyorum. Hepsini söküp geliyorum. Ondan sonra model katacağız. Şimdi çok kolay bir model koyacağız hanımlar. Bakın şimdi modelimizi ilk koyduğunu düşünelim. bir, iki, üç. Bir tanesi örmeden alıyoruz. bir, iki, üç. Bir tanesini örmeden alıyoruz. bir, iki, üç örüyoruz. Bir tanesini örmeden alıyoruz. Başa kadar bunu tekrarlıyorum hanımlar. Bakın. bir, iki, üç. Bir tanesini örmeden alacağım. bir, iki, üç. Başa kadar geliyorum. Şimdi sonra bir denk geldi. Bu sorun değil. Bir tane olsun. Şimdi bu kenar ilmeğini tekrar ters öreceğiz. Ön yüzünden modeli kurduk. Burası haroşa olarak gidecek kenar ilmeklerim üç ilmeğimiz. Ben başa vardığımda anlatacağım. Bakın buradan ilmeğimi alıp ters örüyorum. üç ilmeğim ters. Tamamı ters olacak ama bu üç ilmeğim de ters. Şimdi bir ilmeğimi ördüm. Bakın burada örmeden aldığım ilmeği tekrar örmeden alıyorum ters yüzünden. Bu tek örmediklerimizi tekrar örmeden alıyoruz. Bakın bir, iki, üç. Örmedim, bak gördüğünüz gibi boşaldığım ilmeğimi tekrar boşalıyorum. bir, iki, üç. Çok kolay bir model. Tekrar örmeden boşalıyorum. bir, iki, üç. Örmeden alıyorum. bir, iki, üç. Bakın burada belli zaten. Örmeden aldığım ilmeğimi tekrar işime alıyorum. Sıra başına kadar bu şekilde ilmeklerimi örüyorum.
Örmeden aldım. iki, üç örmeden aldım. Şimdi buradan tekrar kenar ilmeğim için ters çeviriyorum. Bu ters haroşalarımı örüyorum burada. Burada bir tane ters, bir tane düz, bir tane ters, bir tane düz olarak sıra başına kadar geleceğim bu şekilde. Hepsini lastik yapıyoruz. Lastik türü yapıyoruz. Bir tane düz, bir tane ters. Lastik yapıyoruz. Tamamını örüyoruz şimdi. Bakın bu şekilde. Bir düz, bir ters. Sıra başına kadar. Şimdi bu sırada bütün ilmeklerimi örüyorum. Bir düz, bir ters. Örmediklerimi de örüyorum. Şimdi kenar ilmeklerimi de ördüm. Şimdi arka yüzündeyiz. Tamamını tekrar şöyle haroşa olarak burayı tamamını ters yapıyorum. Hiçbir ilmek ters düz yapmadan tamamı ters modelimizin üçüncü sırasında. Modelimiz toplamda üç sıradan gidiyor. Şimdi e, ikinci modelin kurulumunu göstereceğim. Sıra başına kadar tamamını ters. İpim benden tarafta ters. Sıra başına kadar gelelim. Şimdi tekrar modelimizin ikinci kurulumu, birinci kurulumunu yapmış olduk. Şu kenar kısmını biliyorsunuz ters yapıyoruz ve haroşa yapıyoruz. Şimdi buradan bir tane örüyorum düz, bir tane alıyorum. Bakın. Burada üç tane düzümüz olacak. Tek yok, buraya alacağız. Bu bunu alıyoruz. bir, iki, üç. Bunu alıyoruz. bir, iki, üç. Orta ilmekteki bir önceki sıramızda bunları almıştık. Şimdi bunları alıyoruz. Göstereceğim. bir, iki, üç alıyorum. Örmeden alıyorum. Bakın. Ördü, örmeden aldığım bir önceki sırada bu. bir, iki, üç. Bunu alıyorum. bir, iki, üç.
Bunu alıyorum. bir, iki, üç. Bunu alıyorum. Bakın bir önceki sırada şuradaki ilmeğimizden aldık. bir, iki, üçten sonra buradan almıştık. Şimdi bunu ördük. Buradan aldık. Yani ilmeklerimiz bu şekilde. bir, iki, üç. Bir önceki sırada örmeden bu ilmeğimizi aldık. Şimdi bu ilmeğimizi alıyoruz. üç alıyorum. bir, iki, üç alıyorum. bir, iki, üç. Yani hep iki ilmek arası değiştirme yapıyoruz. Bir önceki sıram bu. Şimdi bu. Ona göre düz ve tersleri ona göre getirdik zaten. Şimdi sıra başına kadar tekrar üç ilmek örüyorum. Bir alman alıyorum. üç ilmek örüyorum. Bir alıyorum. üç ilmek örüyorum. Bir alıyorum. Hep düzlerden gördüğünüz gibi bakın. Şu terslerden değil, düzlerden gidiyor hep model. Şimdi kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Buraya iki tane ilmeğim almadan denk geldi. Tersine döndüm. Şöyle ilmeğimi bu, ipimi bu tarafa alıyorum, benden tarafa. İlmeğimi tersle başlıyorum. Bakın. Tekrar ters. Şimdi burada örmediğimiz ilmekleri tekrar alacağız. Bunlar ters. Örmediğimiz ilmeğimizi boşa çıkartıyoruz, alıyoruz. üç ilmek ördüm. Örmediğim ilmeğim belli, boşalıyorum. Örmediğim ilmeğim belli, boşalıyorum. Sıra başına kadar geliyorum. Burada kenar ilmeklerimi tekrar ters örüyorum. Burada ters ilmeklerim. Döndüm. Ön yüzünde modelimizin üçüncü sırasına gideceğiz. Ters örüyorum üç ilmeğimi. bir, iki, üç. Şimdi burada ters yaptıklarımızı tekrar ters yapıyoruz. Bakın. Ters, düz, ters, düz, ters, düz. Bu düz ilmeklerimiz hep düz olacak. Şunlar ön yüzünde. Ters yaptıklarımız bir alt sırada bakın yaptıklarım ters olacak. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. İlk baştaki yaptık bir düz bir tersleri aynı şekilde uyguluyoruz. Şimdi modeli arka yüzünden tamamını ters öreceğiz. Ondan sonra ön yüzünde tekrar üçüncü modelin kurulumunu göstereceğim. Kafanız karışmasın diye. Bir düz, bir ters. Bakın bu şekilde model.
Bu yüzün de tamamı ters hanımlar. Bu tarafa alarak ipimin tamamını ters örüyorum. Ön yüzünden tekrar modeli ilk kurduğumuz gibi kuracağız. İlk ilmeğimizi başlarken kurduğumuz gibi. Şimdi ben sıra başına kadar geliyorum. Tamamını ters örerek sıra başında tekrar modeli ilk kurduğum gibi göstereceğim. Nasıl kurduğumu. O şekilde devam edeceksiniz. Şimdi modeli ilk kurduğum gibi kuracağım. Şurada üç ilmeğimi ters yapıyorum. bir, iki, üç. Şurada modelimizi ilk kurduğumuz gibi kuruyoruz artık. bir ördüm, bir, iki, üç ördüm. İlk kurduğum bu şekilde. üç ördüm, bir aldım. bir, iki, üç ördüm, bir aldım. bir, iki, üç ördüm, bir aldım. bir, iki, üç ördüm, bir aldım. Bakın gördüğünüz gibi modelde şöyle bakalım. Modelde gördüğünüz gibi şurada koyu rengi var mı? Yok. Her tarafı açık renk. Model bu şekilde ilerliyor. Hem bunlar düz hem bunlar düz. Burada birer ilmekler kenarlarda ters gidiyor sonra. Bunlar ters. Bak gördüğünüz gibi tersler aynı sıraya denk geldi. Düz. Örmeden alıyorum. bir, iki, bakalım örmeden aldım. Bunu öreceğiz. Örmeden aldım. Burada bir, iki, üç. Örmeden alıyorum. bir, iki, üç. Örmeden alıyorum. Bu sırada bunları örmeden alıyorsunuz. Bir dahaki model bittiğinde buradakileri örmeden alıyorsunuz. Yani model o şekilde. Ben gene de kapşonumu bitirdikten sonra gene de şey yapacağım. Hırkayı birleştirirken de zaten hırkaya da aynı model koyacağımız için veya yelek olarak aynı model koyacağımız için bir daha anlatımını yapacağım. Gerçekten bakın şu şekilde olacak. Alnına gelen bölümü bu taraf olacak. Çok da güzel oldu hanımlar. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Sonra kapşonla beraber beden birleşmesini anlatacağım diğerki videomda. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, beğeni ve paylaşım yapmayı unutmayın.